Merhabalar arkadaşlar. Beni ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama çiçeklerin içine yine gömüldüm buraya. Ve kendimi yine böyle çiçeklerin bakımına verdim arkadaşlar. Ceylan gözü sardunyamız, bir tane böyle bordo prensesimiz var. Onun çeliğinden alacağız ve dikimini göstereceğim. Hem nasıl bakılır, nasıl, hangi ortamda durması gerekiyor, onları da konuşalım. Böyle çiçeklerin arasında beni ne kadar seçebildiniz bilmiyorum ama çiçeklerim ön plana çıksın diye birazcık böyle biraz daha birbirlerine birleştirdim ki hepsini siz rahat görebilirsiniz diye. Evet, ceylan gözü, bordo ceylan gözü sardunyamızın çeliğinden alacağız. Geçen yıl budamasını yaptım ben. 2-3 dalı tazeydi. Kesmeye kıyamadım verimli dal diye. Onların şimdi o kartlaşmış hali. Onları alacağım. Ve bir de ceylan gözü sardunya ne kadar böyle güzel açabilir onları göstereceğim size. Hangi toprak kullanılır onları göstereceğim. Yani toprak karışımımı göstereceğim saksıya doldurup onları göstereceğim ve budadığım zaman ben saksı bulamamıştım. Onları da size teker teker göstereyim arkadaşlar. Hemen dilerseniz geçelim. Ceylan gözü sardunyalarımızı tek tek size göstereyim. Ondan sonra ekimine, dikimine, çoğaltılmasına nasıl çoğaltırız onları göstereyim. Bu arada videomun da başında hatırlatayım arkadaşlar. Kanalıma like'larımızı unutmayalım. Zil butonunu açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Zili aktif bulundurursanız ve aboneliklerinizi de mutlaka bekliyorum. Yeni gelen takipçilerim için söylüyorum arkadaşlar. Zaten takipçilerim bilir. Genelde böyle çiçek videolarım var. Eskiden yemek videoları da çok paylaşıyordum ama şimdi genelde böyle pandemi nedeniyle zaten evlerimizde kapalı durduk. Aldıkça aldık kilolarımızı. Hareketsizlikten, kapalı kaldığımızdan, stresten daha doğrusu. Ama en güzel stres çiçeklerimizle geçer dedik. Kendimizi çiçeğe, bitkiye verelim ki onlarla o birazcık olsun o stresimizi, o eve kapanma anımızı biraz olsun şöyle rahatlayalım, gevşeyelim. Sinir, stres kalmasın inşallah arkadaşlar. Tez zamanda da bu durumdan inşallah kurtuluruz. Virüssüz, mikropsuz bir hayata yeniden merhaba deriz arkadaşlar. Evet, fazla uzatmayayım. Hemen çiçeklerimi yakından gösterip ekimine dikimine başlayayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ceylan gözlü sardunyalarım tam da coştukça coştular. Tam da çiçek mevsiminin o yoğun zamanı.
Evet, burada benim şu anda 3 çeşidim var. Ama 2 çeşit daha diktim. 2 renk, farklı renklerini daha diktim. Yeni diktim. Onu da bir arkadaşımdan aldım. Beyaz ortası bordo. Şöyle morumsu bir renk fuşya. Bir de sade fuşya renginde buldum. Onları da diktim. Evet, şimdi tek tek ben bunları göstereyim size. Evet, burada tamamen anaç olan geçen yıl aldığım benim ceylan gözü sardunyam. Bundan çoğaltma yapacağım zaten. Şu çiçeğini yoymuş alt 3 tane dalları var. Geçen sene kıyamamıştım. Tazeydi bunlar. Geri dallarını, sarkan dallarını kesmiştim ama bunlara kıyamamıştım. Şimdi bunları keseceğim, kıyacağım daha doğrusu. Keseceğim ve çeliğinden üretmeyi göstereceğim. Evet, şurada da farklı bir yine böyle anaç ceylan gözü sardunyam var. Evet, ekimini, dikimini, az sonra toprağını hepsini de göstereceğim arkadaşlar. Burada da küçücük böyle peynir kabım vardı benim. Böyle hemen çeliğinden diktik. Burada da bu tuttu. Evet, şurada farklı bir rengi var arkadaşlar. Eskiden benim zamanımda, yani çocukluğumda diyeyim, gençliğimde sade bu rengi vardı aslında. Biz Şükriye Hanım derdik. Şimdi ceylan gözü sardunya, ceylan gözü deniliyor. Evet, gördüğünüz gibi biz Şükriye Hanım derdik ama sadece bu renk vardı. Diğer renkler yoktu. Evet, burada o bordo ceylan gözünden daha önce dedim ya budamasını yapmıştım diye. Böyle sağa sola gelişi güzel yerlere ben bunları dikmiştim ve burada gördüğünüz gibi testere dişli dediğim aloe veramın kenarında bu burada tuttu. Bunu da yeni bir saksıya alacağım. Evet, şurada da var bir tane. Burada yoğurt kabımız vardı. Hemen buraya diktim. Burada da bunlar tuttu. Evet, şurada arkadaşlar bu pembesinden budama yapmıştım. Yılbaşı çiçeğimin o an için saksım yoktu. Yılbaşı çiçeğinin hemen kenarına böyle diktim ve bu yılbaşı çiçeğimizi de daha rahat nefes aldırabilmek için bunu da hiç oynatmadan, kıpırdatmadan yeni saksısını alacağım. Ama ne zaman bu üzerindeki çiçekleri yoyup bir ara bir dinlenmeye geçiyor. Hemen o zaman yeni saksıya alacağım. Fazla köküne zarar vermeden. Şimdi çeliğinden dikmeyi de göstereceğim size. Nasıl budanır, ne zaman açar. Hepsini teker teker konuşacağız. Hem bir yandan dikelim hem bir yandan da sohbetimizi edelim arkadaşlar. Evet, şurada kaktüsümü gördünüz mü? Evet, bu güzel kaktüsümüzün hemen dibinde de var şöyle bir tane ceylan gözümüz. O da yeni bir saksıya alınacak arkadaşlar. Çünkü ben zamanında bazen böyle saksı bulamadığım zaman diğer çiçeklerin hemen boş kenarlarına değerlendirmek için boş kenarlarına böyle hemen diplerine eki eki veriyorum, dik veriyorum. Sonra da ya bir isteyen arkadaşım oluyor ya da ayrı bir saksıya alıp çoğaltmasını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ceylan gözü nasıl üretilir?
Nasıl yaşar, nerelerde yaşar, hangi toprağa kullanılır, nasıl çelikten üretilir onları göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, toprağımızı getirdik. Benim burada çay tortularını da ben ısraf etmiyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi o kadar güzel böyle gübre yerine o yumuşacık o toprağı tutuyor ki hem gübre yerine geçiyor hem topraktaki o mikropları öldürüyor. Çay tortusu her şeye çok şifalı. Geçenlerde ben doktora gitmiştim. Gözünüze çayla soğuk pansuman yapın dedi mesela. Çay tortusuyla dedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öncelikle benim burada çam toprağım var. Şöyle daha yakın gösterirsem. Evet, bunlar çam diplerinden doğaya gittiğim zaman aldığım o çürümüş çam yapraklarının çürümüş hali, yani topraklaşmış hali. Evet, şurada da şöyle gördüğünüz gibi çay tortum var benim burada. Ve şurada bahçe toprağım var. Normalde benim bu sardunyalarım balkonda. Balkonda olduğu için bahçe toprağıyla böyle çam toprağını karıştırıyorum arkadaşlar. Onları da dikiyorum. Balkonuma koyuyorum. Balkonumda tamamen güneş vurduğunda daha çok fazla su istediğinden, fazla su istemesin diye toprağı, bahçe toprağına karıştırıyorum. Suyu tutmasını sağlıyor. Normalde çam toprağı fazla su tutmaz. Olduğu gibi yere akıtır suyunu. Hafif nemli kalır. Evet, bunları ben hemen karıştıracağım. Saksıma dolduracağım. Bu arada şuradan hemen çeliğimi alayım. Evet, şuradaki çeliğimiz. Daha önce ben buna kıyamadım. Kıysaydım böyle daha yüz yuvarlak olacaktı. Daha bakımı, görüntüsü daha hoş olacaktı aslında. Ama şöyle hemen dip kısmından keseceğim. Bu arada makas, çiçek makasımı sürekli çiçeklerime kullanıyorum. Daha önceki takipçilerimiz zaten görmüştür, biliyordur. Evet, böyle çeliklerimizi buradan aldık. Ve üzerindeki şurada gördüğümüz çiçek yapısı, şunları keseceğiz arkadaşlar. Bu arada ben çeliklerimi hazırlarken hangi ortamda durması gerekiyor? Kısaca onları da anlatıvereyim. Evet, normalde ceylan gözü sardunyamız tamamen aşırı sıcağı çok sever. Yani sıcak ortamı çok sever. Böyle sıcak güneşli balkonumuz yok ya da evin içerisine bakmamız gerekiyor diyorsanız da tamamen güneş, yani güneşi, bol ışığı bol alması lazım. Işığı çok seviyor. Sıcak havayı çok seviyor daha doğrusu. Evin içerisinde olursa biraz ince, yaprakları ince olur ve çok uzar. Biraz cansız olur ve çiçekleri de cansız açar. Ama bu balkonu çok sevdiği için, balkon çiçeği olduğu için tamamen güneşi, o bol ışığı çok sever.
Şöyle de hemen alayım. <clears throat> Günde <clears throat> evet, boğazıma gıcık girdi, kusura bakmayın. Günde bir saatte yoğun güneşi alsa yeterli aslında ama durduğu yer tamamen bol ışıklı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle <clears throat> kusura bakmayın, <laughs> özür dilerim. Boğazıma gıcık girdi. Evet, su içemeyeceğime göre de niyetliyim arkadaşlar. Su da içemem, kusura bakmayın. Evet, şöyle toprağı buraya kadar gömerseniz tamamen burasından şöyle sürgün verecektir ve alt kısmı da saçağı daha köklü olacak. Saçağı yani kök kısmı daha güçlü olacak. Böyle biraz üzerinden o yaprağı da çiçekli kısmını da alıyoruz ki gücünü yaprağına ya da o çiçeğini beslemeye vermesin, köküne versin. Kökü daha çabuk canlansın. Evet. Bunu da böyle dikeceğim. Hemen şuradaki çeliğimizi de ayarlayalım. Evet, suyunu da toprağa nemli kalması çok iyi, yani sever. Fazla kuru sevmez. Normal toprağına bakarsanız eğer nemi kuruysa sulamasını yapabilirsiniz. Böyle budama, çeliğinden üretme mevsiminde her mevsim aslında üretebilirsiniz ama böyle çiçekliyken insan kıyamıyor kesmeye. Böyle çiçeğini yoyduğu zaman da dikebilirsiniz. Evet, ben çeliğini böyle yaptım. Bunun aslında şöyle de kesebilirim. Bunu ayrı, bunu da ayrı dikebilirim arkadaşlar. Şöyle. Hemen şurada gözü var. O gözünün hemen 1-2 santim üst tarafından kestim. Evet, 4 tane çelik yaptık. Bu arada çiçeğimiz, mesela ceylan gözümüz böyle açtı. Şöyle şu şekil açtı. Ve bu prensesimiz de çiçeğinin ömrünü tamamlıyor. Artık kendini dökmeye başladı. Yeniden birazcık dinlenecek, tekrar çiçek açacak. Ve şöyle göstereyim. Şu tarafta dökülmüş yerleri var. Böyle yeni yeni daha çiçeklerini dökmeye başladı. Evet, şu çiçeğini bitirmiş böyle kozalarını alırsak şöyle çiçeğimiz belli bir süreden sonra dinlenecek ve tekrar oradan sürgünler verip tekrar tomurcuk yapacak. Ve ceylan gözünüzün sürekli üzerinde çiçeği olacak arkadaşlar.
Yani bu bir nevi budama yerine geçiyor. Çiçeği bittikten sonra budamasını yapabiliriz. Biraz dinlendikten sonra hemen tekrar tomurcuk verecek. Bize bu prensesimiz tekrar çiçek verecek. Sürekli ceylan gözümüzün aslında sürekli çiçeği bulunur. Sadece şöyle yaklaşık 1-2 ay kendini bütün çiçekler gibi, yani bütün bitkiler gibi birazcık dinlenmeye çeker, uykuya yatar. Ondan sonra geri tekrar kendini yeniler böyle. Bu prensesimiz, kırmızı prensesimiz de, kızımız da böyle kendine güzel güzel o çiçekleri gene verir, ablasını mutlu eder. Böyle budamamızın sebebi de birazcık kökü güçlenir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok dökülüyor. Çünkü çiçeğinin ömrünü hemen hemen baya baya bir tamamladı. Çünkü bayağıdır açmıştı. Benim takipçilerim bilir, ben bunun çiçeklerini epeydir, yani bayağıdır bir paylaşıyorum zaten. Hemen hemen çoğu videolarımda ceylan gözü hakkında bir bilgi paylaşmasam bile böyle güzelliklerini videoda bir kenarında paylaşıyorum prensesimizin güzelliğini. Evet. Bu çiçeğimizin budaması hemen hemen tamam. Birazcık kökü güçlenecek, güçlensin diye, birazcık dinlensin, üzerindeki o yorgunluğu atsın diye bu kızımızı böyle budamasını yaptık. Bu hazır. Şunlar da birkaç gün sonra bunlar da dökecektir. Bunları da alırız arkadaşlar. Tamamen birden tomurcuk verir ve birden yine böyle çok güzel halini bu kızımız da almış olur. Evet. Gelelim toprağımıza saksı doldurmaya. Hemen öncelikle ben şu toprağımı fazla vakit harcamayayım. Toprağımı saksılarıma doldurayım. Ondan sonra arkadaşlar dikerken görüşelim. Evet, saksılarımızı doldurduk. Öncelikle şöyle birazcık toprağım. Evet, saksılarımıza çeliklerimizi dikelim. Saksılarımız hazır. Hemen şöyle dedik, biraz suyunu verdik. Birazcık hafif ıslattık. Şöyle çeliğimizi gösterelim. Ben bu çeliği tamamen böyle yatıracağım yere. Böyle üzerini kapatacağız. Biraz bastıracağız. Ve şuradaki çeliğimizi de böyle dikelim.
Ve burada az önceki çelik kestiğimiz çeliğin sap kısmı. Bunu da böyle dikelim. Evet. Bu tamam. Şuradaki çeliğimizi de ben buradaki saksıma dikeceğim ve şurada bir tane ayıracağım. Saksı kaktüsümün dibinde olan o minik sardunyayı alacağım. Ceylan gözü sardunyayı. Şöyle hemen bir kaşığımız var. Hatta ben elim durmamış. Buraya bir tane de paskalya kenarından, o yaprağından herhalde düşmüş. Tuttum paskalya'nın yaprağını da buraya gömmüşüm ve üzerinde minnacık o küçücük boyuna bakmadan tomurcuk vermiş. Tam da mevsimi şimdi şu an balkonumda açmak üzereler. Evet, şöyle göstereyim. Tamamen saçaklamış, kök atmış durumda ve üzerinde de tomurcuğu var. Bunu hangi renk olduğunu bilmiyorum aslında. Bordo mu yoksa böyle pembe mi? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle hemen orta kısmına hafif yan gelecek şekilde diktim. Çünkü şuradaki çeliğimizi de dikeceğiz bu tarafa. Evet. Bunu da diktik. Saksısını değiştireceğiniz zaman böyle minik eğer ceylan gözünüz varsa saksısını değiştireceğiniz zaman hangisi olursa olsun üzeri çiçeksizken yapmaya çalışın ki o çiçeklerine yazık olmasın. Çiçeğini biraz bitirsin, ömrünü tamamlasın çiçeği. Ondan sonra saksısını değiştirin ya da çeliğini alın, kesin. Ben hemen burada can suyunu da vereceğim. Can suyu çok önemli. Her ne dikerseniz dikin can suyu vermeniz gerekiyor. Ben bunu sadece sabah güneşi alan balkonuma koyacağım. Yeni diktiğiniz herhangi bir bitkiyi, ne bitkisi olursa olsun, hangi çiçek olursa olsun, diktiğiniz kökünü daha tam tutmamış, kökünü almamış çiçeklerinizi direkt güneşe koymayın arkadaşlar. Gölge yerde biraz o kökünü, saçaklarını gölge yerde atsın. Çünkü üzeri hemen buruşur solarsa çiçeğinizin köküne de zarar verebilir. Evet, çiçeğimizin bakımı bu kadardı. Kısaca özetlersek eğer ceylan gözümüz tamamen güneşi seviyor arkadaşlar. Bunu aklınızda bulundurun. Benim ön balkonum tamamen güneş. Akşama kadar, sabahtan akşama kadar güneş alıyor. Benim bu çiçeklerim orada normalde. Ama bunu mutfak balkonuma koyacağım. Orası sadece sabah güneşini alıyor. Biraz gölgede kendini alacak, kökünü tutacak. Orada ondan sonra güzel çiçeklerini açmaya başladıktan sonra, kökünü tamamen tuttuğuna emin olduktan sonra arka balkonuma koyacağım. Ön balkonuma koyacağım. Evet, bu arada dediğim gibi tekrar çiçeğinizin yeniden açmasını istiyorsanız solmuş çiçeklerini hemen şurada da göstereyim.
Şöyle solmuş çiçeklerini budayım ki bunları beslemekte gücünü harcamasın. Şöyle göstereyim. Bunlara gücünü harcamasın. Tekrardan yeni minik dallar verecek. Tekrardan tomurcuk dalları verecek. Onlar tomurcuk dalları oluyor. Yeniden böyle çiçek açacak. Ne kadar güneş vitaminini alırsa, toprağı da çok güzelse, hazır toprağı da dikebilirsiniz. Toprağı da güzel, toprağı da sevdiyse bu kadar coşacak, bu kadar güzel çiçek açacak çiçekleriniz. Biraz ilgi, biraz sevgi her şeyi çözer arkadaşlar. Evet, sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Tekrar kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla, sıhhatle kalın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.